Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Bandırma ilçesine bağlı güzel bir koyumuzdayız. Burada 5700 metrekare bir tarla tanıtımı için geldik. Fakat burası turizm ruhsatlı bir yer. Yerimiz gerçekten çok güzel. Koyu çok güzel. Köye yakın. Yerleşim alanına çok yakın. 2 kilometre mesafede. Şöyle yerimize bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bile denize giriliyor burada. Denizle arasında yerimizin sadece bir asfalt var. Yerimiz burası değerli izleyicilerimiz. 5700 metrekare turizm imarlı. Gerçekten doğayla iç içe, denizle iç içe. Şöyle yerimize şöyle bir bakalım. Yerimiz asfalta cephe. Evet, ileriye doğru devam ediyor yerimiz. Deniz de bugün çok güzel. Yerimiz sazların olduğu yere kadar böyle devam ediyor, gidiyor. Oradan yukarıya doğru. Yine bu ağaçların olduğu bölümden yukarıya doğru devam ediyor. Yerimiz düz. Eğim hiç yok yerimizde. Gerçekten koy çok güzel bir koy. Bu koylardan çok nadir bulunur. Çınar ağacının oradan yerimiz sürük yerden yukarıya doğru böyle devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz. Kapıdağ Yarımadası Marmara'nın incisi derler. Gerçekten çok güzel. Oksijen bol, doğayla iç içe. Muhteşem bir manzara var.
Görmüş olduğunuz gibi değerli izleyicilerimiz. Gerçekten çok güzel. Yerimiz zaten asfalta cephe. Denizle arasında bir tek asfaltımız var. Diğer taraflarda orman zaten, arka taraflar. Artı yerimize yakın aşağı yukarı 500 metre mesafede alabalık tesislerimiz var. Şu görmüş olduğunuz ağaçlık alanın arka kısmında. Yerimizin her iki tarafı da asfalta cephe değerli izleyicilerimiz. Artı bir de burada çeşmemiz var. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Yerimiz gerçekten çok güzel. Doğayla iç içe, önümüz deniz. Güzel bir koyumuz. Gerçekten çok güzel. Şu anda böyle denize giriyor burada vatandaşlarımız. Arka taraflarımız zaten orman. Az önce belirttiğim gibi yerimize 500 metre mesafede alabalık tesislerimiz var. Bulunduğumuz köye çok yakın. Yani yaz kış ulaşım sıkıntısı hiç olmayan bir yerimiz. Gerçekten çok güzel. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.